İki gün önce FETÖ-P D Y'ye yönelik Antalya merkezli on ilde düzenlenen operasyonlarda yüz iki şüpheli gözaltına alınmıştı sayın seyirciler. Şüpheliler geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi.
Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın FETÖ'nün güncel eğitim yapılanması, Batı ilçeler yapılanmasıyla örgütün finansmanına yönelik başlattığı soruşturma kapsamında Antalya merkezli Konya, Hatay, Aydın, Ankara, Kayseri, Manisa, Tokat, Muğla ve Burdur'da eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Operasyonlarda aralarında örgüt hiyerarşisine göre iki bölge müdürü, beş ilçe sorumlusu, bir okul ünite sorumlusu, bir ihraç emniyet mensupları sorumlusu, yirmi rehber abi ve ikisi OHAL çerçevesinde kapatılan şirket evrakını takip eden şahsın da olduğu yüz iki şüpheli gözaltına alındı. Ayrıca şüphelilerden dördünün aktif kamu çalışanı, üçünün avukat, on dokuzunun ihraç edilmiş kamu çalışanı olduğu öğrenildi. Antalya İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifade işlemleri tamamlanan şüpheliler sabah erken saatlerde sağlık kontrolünden geçirildi. Şüpheliler daha sonra sekiz minibüsle geniş güvenlik önlemi altında adliyeye sevk edildi.